Herkese merhaba. Bugün sizlere harika bir tarifle geldim. Sadece 3 malzeme kullanıyorum. 1,5 su bardağı Hindistan cevizi, 1 yemek kaşığı bal ve 2 yemek kaşığı da labne peynir kullanıyorum. Labne peynir yerine isterseniz süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Bizim evde yapıldığı gün bitiyor. Gerçekten çok da güzel oluyor. Güvenle deneyin. Hem çok az malzeme kullanıyoruz hem de yapımı çok kolay. Ne fırın kullanıyoruz ne ocak kullanıyoruz. Yapıp hemen yemelik harika bir tarif oluyor. 1,5 su bardağı Hindistan cevizimi ekledim. 1 yemek kaşığı bal ekledim. Daha sonrasında da 2 yemek kaşığı da labne peynir ekliyorum. Söylemiş olduğum gibi labne peynir yerine isterseniz süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Daha sonrasında da bu 3 malzememizi çok güzel bir şekilde hamur kıvamı alana kadar da karıştırarak yoğuralım. Tarifimiz gerçekten çok ekonomik bir tarif oluyor. Fırın kullanmadığımız için ne elektrik yakıyoruz ne de ocağımızda pişirdiğimiz için gaz yakmış oluyoruz. Sadece 3 malzeme kullandığımız için de çok az bir malzemeyle gerçekten ekonomik bir tarif oluyor. Lezzet olarak da gerçekten garantisini veririm. Güvenle deneyin. İyice karıştırdıktan sonra da yuvarlama işlemine geçmeden önce bir parça tadına bakarak bal miktarını artırabilirsiniz. Bu tarifi isteğe bağlı, bunu diyet tarifi olarak da alabilirsiniz. Normal bir tarif olarak da alabilirsiniz. Eğer diyet olarak düşünürseniz labne yerine yoğurt kullanmanızı tavsiye ederim. Daha sonrasında da birer tatlı kaşığı avuç ortasında yuvarlayın. Yuvarlakların daha düzgün olmasını istiyorsanız bir parça su kullanabilirsiniz. Yani avuç ortanızı birazcık ıslayabilirsiniz. Tamamını yuvarladıktan sonra da tekrardan dış tarafını birazcık Hindistan cevizine bulayın. Sonrasında da buzdolabına kaldırın. Bir yarım saat dinlendirdikten sonra afiyetle yiyebilirsiniz. Seslendirme yaparken de bayağı bir zorlanıyorum. Çünkü sesim gidip geliyor. Artık kış gelmeye başladı. Yavaş yavaş etkileniyorum. O yüzden kusuruma bakmayın. Tamamını buladıktan sonra da buzdolabıma kaldırıyorum. 30 dakika dinlendiriyorum. Sonrasında da afiyetle yenmek için hazır hale geliyor. Gerçekten çok ama çok lezzetli oluyor. Güvenle deneyin.
Bugün de tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bana destek olmak için kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olduktan sonra bildirim zilini açalım ki yeni videolarımdan da haberdar olun. İzledikten sonra lütfen beğeni bırakmadan çıkmayalım. Kısa da olsa destek amaçlı yorum bırakırsanız mutlu olurum. Allah nasip ederse başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.